Buralar eskiden hep dutluktu. Kafamızı çok bozarlarsa onları da yakarız. Distopya nedir? Her şeyin olabildiğince kötü olduğu hayali yer, anti-ütopya. Kapkaranlık bir gelecek. Distopik bir toplum, otoriter totaliter bir devlet yapısı olarak tanımlanır. Peki nereden çıktı bu totalitarizm? Sen bildin mi? Çok cahilsin, keşke okusan. Tabii ki Mussolini ile çıktı. İtalyan yönetim şeklini anlatabilmek için totalitario diye bir terim kullanmışlar. Totalitario. Böyle söyleyince yemek ismi gibi bir şey oldu ha. Risotto, carpaccio, totalitario. Ama bu yenmez. Yani yemezseniz iyi olur. <laughs> Bu beni öldürecek. Distopya kelimesini ilk olarak İngiliz filozof John Stuart Mill avam kamarasındaki bir konuşmada kullandı. Böylece filmlerde, çizgi romanlarda, kitaplarda kullanılan bu kavramın somut bir ismi oldu. François Truffaut, Ray Bradbury'nin Fahrenheit dört yüz elli bir adlı distopik kitabını sinemaya uyarladı. Filmde yaşanan bazı olaylar gerçeklerle ilginç benzerlikler taşıyordu. Eh, olmayan yer deseler de bilinen en iyi distopyalar hayali olanlar değil. Hayalle yaşayanın da, yaşamayanın da, aman be, öf! George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı kitabına da ilham olan Yevgeni Zamyatin'in Biz isimli kitabında özgür iradenin olmadığı bir gelecek anlatılıyor. Yok ya, distopya değildir o. Distopya olsa duramazsın. Öyle de tek başına sıkılır insan be. Distopik toplumlarda ne mi olur? Benim adım Veli Nimet. Ben ne dersem o olur. Bu böyle bir değişik konuşmuş ya bu. Sansür. Geç. İki kere iki dört mü diyorlar? Ne dördü? Beş, beş. İnandır, geç. Hmm, kötü sesle şarkı söylenmiş. Sustur, geç. Bakayım. Heh, şimdi ne güzel oldunuz. Ya ben de simetri hastalığı var biliyor musun? Ben öyle değişik sevmiyorum. Teknolojinin gelişmesiyle distopyacı bilim kurgular çizgi romanlara, filmlere, oyunlara kadar yayıldı. Robotları yollayın. Aranızda kıskançlar gördüm. Kıskanmak yasak. Bir grup hadsiz çimlere uzanıp hayal kurmuş. Çimleri biçin, grubu dağıtın, yasak. Benim yakıtım bitti oğlum. Biraz beton yiyip geliyorum hemen. Ha, olur olur ya, çimento da olur. Sen ayarla, hemen geliyorum. Distopyalar insanı ikaz eder. İnsanları bir kalıba sokmaya çalışan sisteme karşı bir uyarı gibidir. Ondan sonra her gün kuru fasulye yenir mi? Biz iyi şeyler hayal ettikçe siz bokunu çıkarın. Ütopya kim ki? Gösteririm ama kim olduğunu. Ee, o yasak bu yasak, sıkıldım ama ya. Millet Mars'a gidip koloni kuruyor. Biz hala... Bir dakika, bu da distopik değil mi ya?